Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir kez denedikten sonra yaz boyunca buzluğunuzdan eksik etmek istemeyeceğiniz şahane bir parfe yapacağız. Daha önce limonlusunu yaparak paylaşmıştım. Bu sefer çileklisini denedim ve gerçekten muhteşem oldu. O yüzden mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle temiz ve kuru bir karıştırma kabına bir gece önceden buzdolabından çıkartarak oda ısısına getirmiş olduğum 3 tane yumurtanın akını aldım ve şimdi mikserin yüksek devrinde köpük kıvamına gelene kadar çırpmaya başlıyorum. Ve 1-2 dakikanın sonunda rengi iyice açıldı ve köpük kıvamına geldi. Gördüğünüz gibi kabımı hareket ettirip ters çevirdiğimde yumurta akları hareket etmiyor. Bu kıvamı elde edene kadar çırpmanız yeterli. Yumurta aklarımız hazır. Şimdilik bir kenara kaldırıyorum. Aklarını çırpmış olduğumuz yumurtaların sarılarını başka bir kaba alıyorum. Ve üzerine 1 su bardağı toz şekeri ilave ederek yine mikserle rengi iyice açılıp krema kıvamına gelene kadar çırpmaya başlıyorum. Ve 2-3 dakikanın sonunda gördüğünüz gibi rengi iyice açıldı. Şeker içerisinde eridi ve krema kıvamına geldi. Şimdilik yumurta sarısını da bir kenara kaldırıyorum. Evet, şimdi başka bir karıştırma kabına 2 paket çilekli krem şantiyi alıyorum. Ve üzerine bir parmak eksik doldurmuş olduğum 2 su bardağı soğuk sütü ilave ediyorum. Daha sonra güzel bir kıvam alana kadar mikserle çırpmaya başlıyorum. Ve gördüğünüz gibi 1-2 dakikanın sonunda çok güzel bir kıvam aldı. Şimdi köpürtmüş olduğum yumurta aklarını içerisine ilave ediyorum. Ve şekerle beraber çırpmış olduğum yumurta sarılarını da ekliyorum. Daha sonra mikserin düşük devrinde sadece malzemelerin hepsi güzelce karışana kadar çırpıyorum.
Ve malzemelerin hepsi iyice karıştıktan sonra parfemiz hazır. Kıvamını sizlere yakından da göstermek istiyorum ve artık parfemizi borcamımıza alabiliriz. Evet, parfemiz için büyük boy dikdörtgen borcam kullanıyoruz. Ben bu arada bir paket petibör bisküviyi robottan geçirmiştim. Şimdi borcamın dibini kapatacak şekilde gördüğünüz gibi bisküviden serpiyorum. Ve borcamın dibi tamamen kapandıktan sonra yavaşça dikkatli bir şekilde parfeyi üzerine döküyorum. Ve daha sonra spatula ile yaydırarak bir kaşıkla üzerini güzelce düzeltiyorum. Ve daha sonra kalan bisküvinin tamamını parfenin üzerini tamamen kapatacak şekilde serpiyorum. Ve bisküvisini de serptikten sonra parfeyi buzluğa kaldırmadan önce güzelce bir streç filmle kapatıyorum. Ve daha sonra en az bir gece bekletmek üzere buzluğa kaldırıyorum. Evet, parfemi bir gece buzlukta beklettim ve şimdi hemen dilimleyerek sizlere yakından da göstermek istiyorum. Dilediğiniz zaman çıkartıp yiyebileceğiniz, daha sonra kalanını tekrar streç filmle kapattıktan sonra buzluğa kaldırabileceğiniz Dondurma lezzetinde şahane bir parfe tarifi. O yüzden hiç tereddüt etmeden gönül rahatlığıyla mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Dilimlerinizi çıkartıp servis tabağına aldıktan sonra oda ısısında çok fazla bekletmeden borcamı tekrar streç filmle kapatarak hemen buzluğa kaldırmanızı tavsiye ediyorum. Özellikle sıcak yaz günlerinde çok çabuk yumuşayacak ve eriyecektir. Bu arada içerisinde çiğ yumurta olduğu için tereddüt edebilirsiniz. Fakat çok güzel bir şekilde çırpıp daha sonra da buzluğa kaldırdığımız için asla çiğ yumurta tadı ya da kokusu almayacaksınız. O yüzden mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve ben eminim ki denediğinizde sizler de bana hak vereceksiniz ve çok beğeneceksiniz ve bu parfeyi yaz boyunca buzluğunuzdan eksik etmek istemeyeceksiniz. O yüzden bir kez daha mutlaka denemelisiniz diyorum. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Hepsini tek tek okuyarak mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı da ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.